Egeli Yörükler binlerce yıllık toy kültürünü yaşatıyor. Muğla'nın Seydikemer ilçesine bağlı Çoban Nisa köyünde Devecik Amincik Yörük Şenliği yapıldı. Şenliğe Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Vatan Partisi Merkez Yürütme Kurulu üyesi Şule Perinçek, Merkez Karar Kurulu üyesi Selçuk Selvi ve beraberindeki heyetle Yörük Türkmen Dernekleri katıldı. Coşkulu geçen şenliğe yöre halkı yoğun ilgi gösterdi. Aras, buraya katıldığım için çok mutluyum. Muğla merkezde bir hemşehriniz var dedi.
Bu güzel şenliğe katıldığım için inanın çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Sizlerle tanıştık, arkadaş olduk, dost olduk, kardeş olduk. Bundan sonra bilin ki Muğla'da merkezde sizin Çoban İsalı bir hemşeriniz var.
Bize bu kültürü yaşattığınız için, bu mirası elden ele geçirip verdiğiniz için hepinize güzellikler diliyorum. İstanbul'da da kapımız, televizyonumuz, gazetemiz, basınımız hepimiz de size açıktır. Derdiniz olduğunda mutlaka orada bir ablanız vardır.
Biz de Yörük kökenliyiz. Köklerimizi burada sürdürmeye devam edeceğiz sizlerle.
Bizim köylü olarak da kapılarımız her zaman açık Şule Başkanım. Sağ olun, var olun.
Sebze ve meyve üretiminin yoğun yapıldığı köyde su ve elektrik sorunu yaşanıyor. Perinçek, Vatan Partisi'nin yanlarında olduğunu söylediği, üretimle Türkiye'nin tüm sorunlarının üstesinden geleceklerini vurguladı. Binlerce vatandaşın bir araya geldiği şenlikte yörük ezgileri havalandırıldığı, geleneksel oyunların da sergilendiği şenlikte birlik ve beraberlik mesajları verildi.